Merhaba, TEK İlkokulu. Bir önceki buluşmamızdan beri nasılsın? Uzaktan eğitim sürecimiz devam ediyor. Evlerimizdeyiz. Zamanımızı planlama konusunda daha önce bir açıklamalar yapmıştım. Evlerde geçirdiğimiz süre artık çok daha fazla. Dolayısıyla da sizi aradığımda ve kendi <laughs> çocuğumda da gördüğüm kadarıyla teknolojik araç gereçlerle geçirdiğimiz zaman daha fazlalaştı. Derslerimizi EBA'dan izliyoruz çünkü bilgisayardan EBA'ya bakıyoruz, çizgi filmler izliyoruz, bilgisayardan oyunlar oynuyoruz, belki cep telefonlarıyla oyunlar oynuyoruz. Ailemizle birlikte etkinliklerimizi film izleyerek, belgesel izleyerek, televizyondan geçiriyoruz. Bugünkü ders tam da bununla ilgili olsun istedim aslında. Çünkü televizyona, bilgisayara ya da tablete çok fazla zaman ayırmak, ki bu süreleri daha önce de söylemiştim, bunu aşmak bizim gelişimimizi oldukça olumsuz yönde etkiler. Dikkatimizin dağılmasına, kendimizi çok yorgun hissetmemize, belki akademik başarımızın düşmesine ve isteksizliğe neden olabilir. Burada velilere birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çocukların ekran cazibesinden <laughs> uzak tutmanın en iyi yollarından biri onlarla nitelikli zaman geçirmektir. Nitelikli zaman geçirmek de işte çocuğa bir oyuncak alıp onunla aynı odada oyuncakla oynamasını izlemek değil, yapılandırılmamış bir materyali ya da aldığımız bir oyuncağı beraber uğraşarak, hakkında düşünerek ve onunla birlikte konuşarak vakit geçirmektir nitelikli zaman. Yani nitelikli zamandan kastımız aslında çocuğa değer katan, onun bakış açısını, performansını, gelişimini destekleyici birliktelikler oluşturmaktır aslında. Ve bunun için çok çeşitli oyun biçimleri, etkinlikler, çocuklara bilişsel becerilerinin yanı sıra işte sosyal, duygusal, bedensel ve yaratıcı becerilerini de geliştirmeye olanak sağlar. Şimdi tekrar çocuklarımıza dönelim. Sevgili öğrenciler, bizim elimizde, hiçbir zaman unutmayın, içinde bulunduğumuz koşullar ne olursa olsun, hem başarımızı, hem fiziksel, hem sosyal gelişimimizi, hem yaratıcılığımızı olumlu yönde, hem performansımızı, başarı performansımızı olumlu yönde etkileyecek çok güçlü bir aracımız var.
Ve bu kesinlikle televizyon, tablet ve telefon değil, oyun oynamak. Biz de tek ailesi olarak bunu bildiğimizden size hafta içi her akşam ailenizle birlikte nitelikli zaman geçirebileceğiniz oyunlar, alıştırmalar ve etkinlikler planladık. Bazen araçlı, bazen araçsız, işte bazen bildiğimiz, çok tanıdık, bazen yeni oluşturduğumuz oyun ve etkinliklerimizle hem nitelikli zaman geçirmek, hem başarımızı hem yaratıcılığımızı geliştirmeye devam etmeyi düşünüyoruz. Ve diyoruz ki velilerimiz ve sevgili çocuklar teknolojiden tamamen bağımsız, birlikte nitelikli zaman geçirmek adına oyun ve etkinliklerimizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.